Aa, dumanlara bak. Yeşil ve aa, beyaz.
Ne zaman Mehmet'im düştüysen dara, üzülme, çekinme, korkmadan ara. Bayrağı ay yıldız, uçağı kara, yüreklerde umut var, senin sayende. Ülkemizin çeşitli bölgelerinde yürütülmekte olan terörle mücadele harekatı başta olmak üzere ülkemizin bekasına yönelen tehditlerin bertaraf edilmesinde ve ayrıca doğal afetlerde etkin olarak görev yapmakta olan Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı kendisini ispatlamış olarak Türkiye'nin gücüne güç katmaya devam etmektedir. 26 yıldır havada, karada, denizde, her zaman ve her yerde en zorlu koşullarda kendisine verilen görevleri layıkıyla yerine getiren Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığı ülkesine ve milletine yılmadan fedakarca ve kahramanca hizmet etmeye devam etmektedir. Şahin.